E, yapılan şeylerin arkasında da durulabilse. Bu kadar da olgun davranılabilse. Çok kısa ve net söyleyeceğim. Ben e, kadına şiddeti sürekli olarak savunan bir insanım. Yani yapılmaması gerektiğini özel günler haricinde de elimden geldiğince bu konularda zaten e, insanlara yardımcı olmaya çalışan bir insanım. Allah'a çok şükür bu konuda vicdanım çok rahat. Çünkü çok büyük psikolojik bir şiddet yaşamış bir kızım. Bunu da unutmuyorum. Ama şöyle bir gerçeği unutmuyorum. Bu psikolojik şiddeti ben yaşarken şu anda savunan herkes bana o şiddeti gösterenlerdi. Ben bunu unutmuyorum. Kadınlardan bahsediyorum bu arada. Kadın. Ben kadın olduğum halde kadına şiddet yapıyorsunuz. Psikolojik olarak çok kötü olduğumu gördüğünüz halde bire on geldiniz. Ya hani kadın üstüne kadın eklenerek geldiniz ya. Hatırlıyorum ben o günleri. Unutmuyorum da. Öyle çıkıp canlı yayında özür dilerim, keşke inansaydım demek değil de keşke o savunduğunuz kadın haklarını yaşayabilseydiniz, yaşatabilseydiniz. Size yapılınca değerli oluyorsa eğer, arkadaşlar benim vicdanım böyle değil. Ben X'e de yapıldığında tepki gösterdim, B'ye yapıldığında da tepki gösterdim. Her seferinde tepki gösterdim. Ee, bunu o yüzden kabul etmiyorum, etmeyeceğim. Kendi hatalarınızı ve kendi yanlışlarınızı benim üzerimden temizlemeye çalışmazsanız çok şey söyleyeceğim. Şu anda e, birlik olup ezdiğiniz insan zamanında hiçbirinizi ezdirmeyen, hiçbirinizi ezdirmeyen insan. Şu anda birlik olmuş bir insanı ezmeye çalışıyorsunuz. Çok bariz bir şekilde ortada. Sanırım hayattaki kuralınız bu sizin. Birinin düştüğünü gördüğünüzde tekme atmaya çalışıyorsunuz. Ben böyle düşünüyorum. Ee, yanlış olduğunu düşünüyorum. Biri düştüğünde tekme atılmaz, el uzatılır. Biri düştüğünde bir darbe atmak için eldeki kozlar dökülmez. Kozlar toplanır. Ortalık temizlenir. İnsanlıksa insan hakları olarak söylüyorum bunu. Bu yapılır. Çıkıp biriktirdiğiniz kozları çıkıp burada göstermek şöyle bir şey. Bunu zamanında ben de yaptım. Ama ben yanlış anlaşılmalar sonucunda yaptım. Ben zamanında şu il, şu iyiliği yaptım deyip sizlerin önünüze sunmam. Sundurtulmak zorunda bırakılmış olabilir bazı insanlar. Ama ben de sunmazdım. Böyle bir şey gelene kadar haberiniz olsun. Sadece şunu söylemek istiyorum. Zamanında ben ezilirken, ben yerden yere vurulurken, ben aşağılanırken Hepiniz bir merdiven oldunuz. Hepiniz bir şey uzattınız. Hepiniz bir şey uzattınız. En sonunda en çok ben üzüldüm. Bu yüzden durdurulmak istendi bu olaylar. Şimdi hepiniz tekrardan birlik oldunuz. Bambaşka bir kişiyi linçlemeye çalışıyorsunuz. Bunu da yanlış anlamayın. Hani savunmak amaçlı veya başka bir şey amaçlı söylemiyorum. Savunmak oluyorsa da olabilir. Ona da sıkıntı yok. Ee, kimsenin hayatı şu anda beni ilgilendirmez ama konuya dahil edildiğim için ve zamanında bunları yaşadığım için bunları söylemek benim boynumun borcudur. İstemem. Çünkü ne kadar acı verici, ne kadar üzücü ve ne kadar can yakan bir şey olduğunu çok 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 iyi biliyorum. O yüzden lütfen yalnız kaldığınızda birilerini yanına çekip, yanınıza çekip diğer insanları ezmekten vazgeçmeniz gerekiyor. Bu X kişisi de olabilir, B kişisi de olabilir. Bugün o kişidir, yarın bir başka kişi olur. Aynı şeyi onun için de söyleyebilirim. Ama net bir şekilde bu böyle ki ezilecek birini gördüğünüzde tekme atmaktan çekinmiyorsunuz. Hiçbiriniz. Ama ben ne kadar tekme yersem yiyeyim, kimden yediğimin hiç önemi yok. Kaç kişiden, kaç yüz kişiden, kaç bin kişiden, kimlerden tekme yediğimin hiç önemi yok. Ben tekme atan olmayacağım. Ben el uzatan olacağım arkadaşlar. Bu kadar net söylüyorum. Ama siz her tek gördüğünüz insana tekme atmaya devam eden insanlar. Ama şöyle de bir gerçek var ki zamanında ben galiba bir kadın değildim. Hiçbirinizin sesi çıkmadı. Yayınlarda çıkıp her şeyimle dalga geçip her şeyime laf söylediniz. Kadın olarak yaptınız bunu. Ben bunları unutmadım. Unutmuyorum da. Ee, diyeceksiniz ki o kişi de yaptı. Onu, onu mu savunuyorsun? O kişi de yaptı diyeceksiniz. Hayır, o kişiyi savunmuyorum. Sadece gündem kadın hakları olduğu için, kadınlara açılan psikolojik şiddet olduğu için diyorum ki ben de kadındım. Bana da zamanında yapıldı ama hepiniz ona destek oldunuz. Onlara destek oldunuz. Şimdi de çıktınız kendinizi aklayabilmek için dediniz ki ben Cemre'nin sesi olacağım. Orada bir durun. Ben kendimin sesi olurum. Kimsenin benim sesim olmasına ihtiyacım abim, abi bildiğim insanlar, kardeş bildiğim insanlar benim arkamdalar. Hiçbiri olmasaydı ben benim arkasındayım. Ben kendimin arkasındayım.
Ben senin arkandayım.
Allah'ına kurban.
Ben seni çok seviyorum ama.
Ben de seni çok seviyorum çılgın.
Tamam, sen ne yapıyorsun?
Ya yayın açtım, eğlenecektim, beni bir anda böyle...
Ama bu kızı üzmeyin ya abi, ablalar abilere.
En son böyle arkadan çıkıp bir şey demiştin.
Bu kız konuşursa demiştim.
TikTok salla.
TikTok sallanır demiştim. Sallandı mı? Sallandı. Ben geleceği görebiliyorum. Ben müneccimim. Büyücü.
Söylemiştim her şeyi. Bana kimse inanmadı. Bana inanın. Biliyorum da konuşuyorum.
Yani e, şöyle bir şey. Bir şey daha duydum bu yayını açmadan önce. E, birkaç insan birleşip birilerinin bir, bir şeylerini izletmek bilmem neler. Arkadaşlar çok kadına şiddeti savunuyorsanız insanların ilişkilerini de çıkıp burada izletirimle tehdit etmeyin kimseyi.
Neden hep birkaç kişi birleşip yapıyorlar böyle şeyleri?
Çünkü tek başlarına bazen yetmiyorlar. Limanlara sığınmaları gerekiyor. Ho ver ho. Salak kız ya. Ee, işin özü budur. Ben ee, affetmiyorum arkadaşlar. Yayında çıkıp farklı konuşup sonradan farklı davranmak. Yani üzücü bir